Ee, Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde e, beyin ölümü gerçekleşen hastadan e, organları şu anda az önce çıkarttık, e, temin ettik. Bundan böyle e, karaciğer İstanbul'da nakledecek. İki böbreği de biz e, on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde e, hastalarımıza bekleyen, böbrek nakli bekleyen hastalarımıza nakledeceğiz. E, bu çok önemli bir olay. Özellikle e, organ bekleyen hasta sayısı her gün artmakta ve kadav, elimizdeki organlar da maalesef yeterli değil. Sadece canlı vericiyle bunu karşılamak mümkün değil. Ve e, özellikle Karadeniz bölgesinde e, artan sayıda kadavra bağışlarının olması hem bizlere hem de bekleyen hastalarımıza gerçekten ümit oluyor. E, bu şekilde bağışların artarak devam etmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ailesiyle görüşüldü, organlar bağışlandı, çok olumlu yaklaştılar bağış konusuna. Ee, biz de İstanbul'dan gelen ekiplerle beraber organları çıkarttık. Birazdan da gidip hastalarımıza takacağız.
Hepinizin başı sağ olsun. Allah.
Vallahi bir can kaybettik ama belki e, çok can hayat bulacak. Onun için e, mutluyuz, gururluyuz. E, kardeşimiz o canlarda inşallah yaşar. O da bizim için bir e, sevinç kaynağı olur.